Ee, öncelikle bizleri izleyen tüm seyircilerimize sevgilerimi, selamlarımı ve saygılarımı ileterek başlamak istiyorum. Ee, ayrıca bugün on Ekim, on Ekim e, katliamının yıl dönümü. E, yitirdiğimiz canları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve e, kendilerine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Hala faillerinin yargılanmamış olması, faillerinin ortaya çıkarılmamış olması elbette ki e, kabul edilir bir durum değil. Bir an önce e, yüz üç insanımızın e, katliamına sebep olan bu vahşi e, katliamı e, açığa çıkarmak için tüm sorumluların üzerine düşeni yapması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Evet, üç Ekim tarihinde Sayın Öcalan'ı İmralı heyeti olarak bir kez daha ziyaret ettik. Ben Özgür Erol arkadaşımız, avukat ve Mithat Sancar hocamızla birlikte üçlü heyet olarak İmralı Adası'na gittik. Özellikle son derece dinç ve moralli olduğunu Sayın Öcalan'ın, umudunun çok yüksek ve özgüvenli olduğunu ifade ederek başlamak isterim. Çok dirayetli, çok heyecanlı ve bu heyecan ve dirayetin özellikle yüzüne yansıdığını da belirtmek isterim. Kararlı ve sağlıklı bir Öcalan gördük. Dolayısıyla oldukça moralli ve uzun süren bir görüşme gerçekleştirdik. Üç buçuk saatlik bir görüşme.
Sayın Öcalan'ın yanında bulunan diğer e, e, tutsakları, Sayın Öcalan arkadaşlarını görebildiniz mi? Ve Sayın Öcalan'ın koşullarında İmralı'da bir değişiklik var mı?
Evet, şöyle söyleyeyim, yani oradaki tutuklu hükümlüleri elbette ki gördük. Son on dakikamızı, on dakikalık toplantıyı onlarla birlikte gerçekleştirdik. Onları biz görmek istedik açıkçası ve Sayın Öcalan da elbette ki son birkaç dakikaya en azından katılırlarsa iyi olur diye ifade etti. Yetkililer onları da getirdiler. Hamili arkadaşımız, E, hamile olan arkadaş e, sağlık sorunları sebebiyle hastaneye gitmişti ve bizim e, geldiğimizi duyunca e, hastaneden apar topar çıkıp e, cezaevine gelmişti bizi görmek için. E, bir küçük bir operasyon geçirmiş. E, ama diğerlerinin, e, diğer e, tutukluların durumlarının iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu ifade etmek isterim. Hemen hemen e, yani her zaman gördüğümüz gibi e, oldukça moralliydi hepsi.
Sayın Öcalan'ın koşullarında bir değişiklik var mı?
Ee, diğer sorunuz, evet, Sayın Öcalan'ın koşullarıyla ilgili e, henüz bir iyileşme olmadığını ifade etmek isterim. Yani gözle görülen E, şu an itibariyle yeni bir şey yok. E, ancak e, koşullarının değişeceğine, değişeceğine dair e, elbette ki bize söylenen, muhatapların bize ifade ettiği şeyler var. E, fakat bunların e, henüz gerçekleşmediğini söyleyebilirim. E, yine her zamanki yerimizde yaptık çünkü toplantımızı e, her zaman yaptığımız koşullarda ve şartlarda gerçekleştirdiğimiz için e, henüz yeni bir e, aşamaya geçildiğini ifade etmek doğru değil.
Neye bağlıyorsunuz? Şimdi Sayın Öcalan'ın verdiği mesajları size soracağım ama bu gecikmeleri neye bağlıyorsunuz? Bir önceki yıl çözüm süreci start aldığında yine bir Ekim ayıydı. Parlamentonun açılışıyla birlikte start aldı. Hemen ardından da sürecin çok hızlı bir şekilde tamamlanacağı ifade edildi. Üç aşamadan oluştuğu söylendi. Size verilen sözler vardı, Sayın Öcalan'a verilen sözler vardı. Bu gecikmeyi neye bağlıyorsunuz ve muhataplarınız bunu nasıl açıklıyor?
Şöyle söyleyeyim, yani e, sürecin e, durduğu ya da bittiği yönünde yapılan açıklamalar doğru değil. Süreç devam ediyor. E, ağır da olsa, aksak da olsa, e, gecikmeli de olsa e, sürecin devam ettiğini ifade etmekte fayda var. E, koşulların değişmemiş olması e, ya da e, Sayın Öcalan'ın e, çalışma şartlarının değişmemiş olması e, sürecin durduğunu e, ifade etmez. E, elbette ki bir yıllık süreç içerisinde birçok gelişme yaşandı hem Türkiye'de hem Orta Doğu'da. Bütün bunlar aslında e, Sayın Öcalan başta olmak üzere e, birçok aktörün devreye girmesiyle birlikte süreç, süreç aşama aşama e, yaşanıyor ve bu aşamalar belli aksaklıklarla devam ediyor. Yani aslında e, pedal dönüyor, e, yavaş da olsa pedal dönüyor ama e, bu gecikmelerin bir an önce giderilmesi gerektiğinin altını ben de özellikle çizmek isterim. Yani Sayın Öcalan'ın çalışma koşullarının e, iyileştirilmesine gerçekten büyük bir ihtiyaç var e, ve bu ihtiyacın gideril, e, giderilmesi durumunda da e, barış ve demokratik çözüm e, için E, gelişen e, süreçlere daha doğrudan Sayın Öcalan dahil olabilir. Yani e, barışın yollarını sonuna kadar e, Sayın Öcalan özgürlük koşullarında açabilir. Çünkü baş aktör kendisi ve bu baş, baş aktör rolünü oynayabilmesi için de koşullarının ve şartlarının hızla iyileşmesi ve değişmesi gerektiğini her zaman söyledik. Şimdi bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, dolayısıyla e, ben hani gecikmeden e, bu koşulların değişmesinde fayda var diye ifade etmek isterim.
Şimdi beklentinin, iyimserliğin, karamsarlığın ve güvensizliğin iç içe geçtiği bir süreçten söz ediyoruz. Gecikmeler oldukça Kürt kamuoyunda da var olan güvensizlik daha da artıyor. Sadece Kürt kamuoyunda değil, demokratik kamuoyunda da bu beklentiler var. E, o açıdan e, yani bir an önce bu meselenin çözülmesi gerektiğini siz e, söylediniz. Hangi gerekçeyle bunlar e, olmuyor? Bunu yani biraz açmanızı rica edeceğim. Çünkü kamuoyu bunu merak ediyor. Biliyorum pozisyon olarak gerçekten kritik bir yerde duruyorsunuz ve işiniz çok zor. Bu hakkı da teslim etmek lazım ama takdir edersiniz ki kamuoyu da merak ediyor.
Evet, şöyle söyleyeyim, yani e, son yaptığımız görüşmede e, Sayın Öcalan da buna dikkat çekti. Sürecin kritik bir aşamada olduğunu e, vurgulayarak özellikle önemli e, adımlarında karşılıklı olarak atılması gerektiğini söyledi. Bunun altını önemli e, çizdi. E, aksi takdirde gerekli adımların zamanında atılmaması halinde e, süreç karşıtı güçlerin e, giderek daha fazla güç, güç kazanacağı uyarısında da bulundu. Bunu her zaman söylüyor. Yani bu süreci bozmak isteyenler, sekteye uğratmak isteyenler e, ve hatta hatta darbe mekaniğinin bile e, devreye girebileceğini ifade eden değerlendirmeler e, yapıyor. E, yani e, aslında e, gecikmemesi gereken bir sürecin, e, hızla karşılıklı adımların atılması gereken bir sürecin bu kadar yavaş e, gitmesi, yavaş ilerlemesi, yavaş e, sürdürülmesinin ben de çok sakıncalı olduğunu ifade etmek istiyorum. Evet, yaptığımız görüşmelerde genel olarak aslında bunları hep ifade ediyoruz, dile getiriyoruz. Komisyonun özellikle şimdiye kadar çalışma yöntemini eleştiriyoruz. Ee, işte atılması gereken hukuki ve siyasi yasaların e, çıkarılması konusundaki yavaşlığın ve hantallığın bir an önce giderilmesi gerektiğini de söylüyoruz. Ancak işte bir tarafın iyi niyetli, bir tarafın da karşı taraflılığı nedeniyle belki de toplumun bir kesiminde özellikle sürece karşı olan tarafların belki de bunların hassasiyeti gözetilerek çok hassas davranılması gereken bir süreçte aynı zamanda. Dolayısıyla bütün bunlar göz önünde bulundurularak belki zaman ya da takvim yavaş ilerliyor. Ancak hem Sayın Öcalan'ın koşullarının değiştirilmesi, hem komisyon sürecinin bir an önce hızlanması ve sonlandırılması ama aynı zamanda hukuki ve e, siyasi e, yasal e, çözüm perspektiflerinin ya da yasal bir çerçevenin de ortaya çıkması gereken yeni bir aşamaya girdik. E, bu aşamaları elbette ki e, hem toplum çok yakından takip ediyor.
Peki. Ta- tamamlayın, bir şey soracağım.
E, ama dediğiniz gibi bir tarafta e, güvensizlik sorunu var, bir tarafta eleştirirse, e, eleştiri, e, özellikle eleştirinin çok yoğun olduğu e, bir e, toplum kesimi de var. Bütün bunlara karşın e, ben e, özellikle e, her iki tarafında karşılıklı olarak hızlıca adımları atması gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Sayın Öcalan'la yaptığınız görüşme, görüşmenin içeriğini biraz erteleyerek elbette soracağım. Bu önemli ve izleyicilerimiz de merak ediyor, kamuoyu merak ediyor ama madem buradan bu güvensizlik, beklenti, iyimserlik ve karamsarlık üzerinden açtık, şuradan devam edeyim. Komisyonla ilgili bir gelişme var mı? Yani çünkü aslında biraz da komisyonun çalışma şekli veya ya da uzaması buna sebep oldu. Nedir bu konuda yeni bir beklenti, yeni bir bilgi var mı? Önümüzdeki günlerde ya Sayın Öcalan komisyona davet edilebilir ya da komisyon gidebilir mi İmralı'ya? Bu konuda yeni bir bilgiye sahip misiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, komisyon artık e, dinleme faslını bitirmek üzere. E, önümüzde, önümüzdeki hafta e, muhtemelen e, kadınları ve gençleri dinleyerek artık son aşamalarına geldi diyebiliriz. E, bir hafta sonra da e, Dışişleri Bakanı'nı, e, aynı zamanda Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nı bir kez daha dinleyecek komisyon. E, yeni aşamalarla sanırım e, Sayın Kalın e, tekrar e, komisyona bilgi verecek, bir bilgilendirme yapacak. Daha sonra bilgilendirme faslının biteceği e, ifade ediliyor, söyleniyor. Daha sonra biz komisyonun İmralı Adası'na giderek Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirmesini bekliyoruz. Bu konuda e, Sayın Öcalan'ın da büyük bir beklentisi var. Bunu söylemekte fayda var. E, bu görüşmede bir kez daha e, komisyona dair, komisyonun işlevine dair ve İmralı Adası'na giderek e, kendisiyle görüşme yapmasına dair e, değerlendirmeleri oldu. E, ama şunu ifade etti, yani mecliste kurulan komisyonu e, son derece önemli ve kıymetli bulduğunu e, zaten e, birkaç toplantıdır üst üste ifade ediyor. E, ve komisyon çalışmalarını yakından takip ettiğini de söyleyebilirim. E, ve e, her görüşmemizde aslında bu konuda e, heyetimizden özel e, bilgi de e, alıyor. E, ama şunu ifade etti bu son görüşmede, zamanın hızla aktığının farkında olduğunu söyledi ve bu nedenle e, komisyon bir an önce İmralı'ya gelmeli. Öyle bir beklenti içerisinde aynı zamanda. E, barış ve çözüm sürecinin ritminin yükseltilmesini e, e, talep ediyor Sayın Öcalan. Yani komisyonun aslında adaya giderek bu sürecin hızlanmasına katkı sağlayacağını da e, belirtiyor. Dolayısıyla e, yani komisyon bir an önce bu dinlemelerden sonra Sayın Öcalan'la bir görüşmeyi gerçekleştirmelidir. Sayın Öcalan'ın da bu konuda beklentisi var.
Şunu anlıyoruz, yani halen somut bir tarih veya somut bir adıma dönüşecek bir planlama yok bu durumda komisyonda.
Şu an itibariyle somut bir tarih yok. Dediğim gibi bir iki hafta içerisinde dinlemeler bittikten sonra e, muhtemelen e, komisyondan beş kişilik bir heyetin e, İmralı Adası'na gitmesini bekliyoruz. Böyle bir beklenti içerisindeyiz şu an itibariyle.
beş kişilik, beş kişi, beş ve bu geç beş kişilik grup içerisinde farklı siyasi partiler mi var? Neye göre seçilecek komisyon üyeleri?
E, grubu bulunan partilerin e, temsilcilerinden oluşan beş kişilik bir e, heyetin gitmesi planlanıyor. Bize verilen bilgi bu şekilde. Diğer grubu bulunan e, partileri bir yana bıraktığımız zaman grubu bulunmayan partiler de var biliyorsunuz komisyonun içerisinde. Ancak onlardan gitmek isteyen var mı? Henüz bu konuda bir netlik yok. E, ama beş e, siyasi partinin grup temsilcileri olduğu için onlardan mutlaka birer temsilci gider. E, grubu olmayan partilerin temsilcileri gider mi gitmez mi? Bu konuda henüz e, net bir şey olmadığını da belirtmek isterim.
Bu konuya ilişkin Meclis Başkanı aynı zamanda Komisyon Başkanı, yani Sayın Kurtulmuş'un gitme ihtimali var mı bu beş kişilik grup içerisinde?
E, yok, hayır. Yani Sayın Numan Kurtulmuş'un adaya gitme ihtimali yok. E, böyle bir şey hiç gündem olmadı. Ee, Sayın Öcalan da bunu ifade etmedi. Kendileri de böyle bir şey söylemedi. Sadece komisyon üyelerinden oluşan beş kişilik bir heyetin gitmesi planlanıyor.
Şimdi Sayın Öcalan'la yaptığınız görüşmede komisyonla ilgili bir değerlendirme yaptığını söylediniz. Bazı bilgiler de açıkladınız Sayın Öcalan'ın söyledikleri komisyondan beklentiler. Bunu biraz daha açabilir misiniz? Çünkü bu çözüm sürecine ikinci aşamaya geçti artık ifade ediliyor parlamentonun açılışıyla birlikte. Sürecin devamı hatta somut adımlara dönüşmesi açısından önemli. Yani önemli bir kavşaktayız. O açıdan Sayın Öcalan tam olarak komisyondan, komisyonun İmralı'yı ziyaret etmesi ve sonrasında bir planlamaya sahip mi? Bunu sizlerle paylaştı mı?
Şöyle, yani Sayın Öcalan aslında e, komisyonla özel bir tartışma yürütmek istediğini ifade ediyor. E, ve e, demokratik bir e, çerçevede kendi görüşlerimi e, kendileriyle paylaşacağım. Aslında sürecin başından beri hep ifade ettiği bir şey var. E, P K K'nin ortaya çıkışı, P K K'nin feshedilmesi, P K K'nin e, Sayın Öcalan'ın çağrısıyla ortadan kalktığı sürece kadarki olan zaman dilimini Meclis Komisyonu'yla paylaşacağını, yani P K K'nin ortaya çıkışının sebeplerini E, komisyonla konuşacağını e, ve, ve bununla birlikte aslında gelişen süreç içerisinde e, kendisinin baş aktör olarak e, P K K'yı feshettiğini e, ve P K K'yı artık ortadan kaldırdığını, demokratik siyasetin önünü açtığını, bu demokratik siyasetin önünü açarken, açarken de Türkiye'nin demokratikleşmesine katkı sağlayacağını ifade eden bir yerden yaklaşıyor. Dolayısıyla e, yani komisyonu hem dinlemek istiyor hem de kendi görüşlerini aktarmak e, istiyor. Sürece güçlü bir e, perspektifle katkı sunma iradesi olduğunu belirtiyor Sayın Öcalan kendisinin. Dolayısıyla komisyon aslında Sayın Öcalan'la eğer e, görüşürse e, ve kendisini dinlerse çıkacak olan yasalara da katkı sunacağını e, düşünüyor Sayın Öcalan ki bu onun en doğal hakkı. Çünkü çıkacak olan yasa hukuki ve e, siyasi zeminin nasıl olacağına dair şu ana kadar ortada herhangi bir şey yok. Bunu da tartışmak istiyor. Yani nasıl bir yasal düzenleme yapılacak? Diyelim ki e, kendisini fesheden bir örgütün e, işte e, e, Kandil'deki e, insanların bundan sonra neler yapacağına dair, e, demokratik siyasete nasıl katılacaklarına dair bir düzenlemenin yapılması, demokratik entegrasyona dair bir düzenlemenin yapılması gerektiğini vurguluyor. E, o yüzden de e, hani bu konudaki görüşlerini, e, düşüncelerini demokratik bir müzakere çerçevesinde e, hem tartışmak, hem onları dinlemek, hem de kendi e, düşüncelerini paylamak, paylaşmak istediğini ifade etti. Özellikle son yaptığımız görüşmede. Biz bunu tabii ki e, görüşmeden sonra yaptığımız e, devlet yetkilileriyle de paylaştık. Sayın Öcalan'ın bu konudaki e, talebinin mutlaka yerine getirilmesi, komisyonun adaya gitmesinin önemli olduğunu ve e, gittiği zaman da komisyon üyeleriyle neleri tartışacağını ifade ettik. Hani bu konuda bir e, katı bir tutum yok, onu söyleyeyim.
Peki. Şimdi sizden bir ricam e, Sayın Buldan.
Komisyonun gitmesinin önemli olduğunu ifade ettik biz de zaten e, ve yaptığımız görüşmelerde de bunun ne kadar anlamlı ve önemli olduğunu söylüyoruz. Hani bu konuda e, katı bir tutum yok. Yani e, gidilmeyecek, gitmeyecekler gibi bir görüşe sahip değiller. E, ancak toplumun bazı kesimlerindeki e, hassasiyet nedeniyle e, belki biraz daha zamana ihtiyaç var e, düşüncesini taşıyorlar. E, o yüzden e, hani şartlar ve koşullar olgunlaştığı zaman e, İmralı Adası'na e, komisyondan bir heyetin gitmesi yönünde e, prensipte doğru bulduklarını ifade ediyorlar. E, dediğim gibi biraz e, zaman gerekiyor. Bu zamanın da artık gecikmemesi gerektiğini ben özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü zaman hepimizin e, çok e, böyle hani üzerinde durduğu ve zamanla yarıştığımız bir meseleden e, bahsediyoruz.
Evet. Bir de
E, dolayısıyla ne kadar hızlı, ne kadar çabuk adımlar atılırsa e, işte sekteye uğramasını önleriz, sabote edilmesini önleriz, bozulmasını önleriz.
Şöyle bir durum
Bu konuda büyük bir hassasiyet var. E, o yüzden de komisyonun bir an önce adaya gitmesi ve yasal bir çerçeve üzerinde bir an önce çalışma yapmasının artık zamanı geldiğini söylüyoruz. Çünkü dinleme faslı bitti artık.
anladım.
Önümüzdeki hafta bunu bitirecekler ve daha sonra e, e, son bir e, dinleme faslından sonra İmralı Adası'na e, gidilebilir diye e, ben de altını çizeyim.
Hassasiyet meselesine bir açıklık getirebilir misiniz? Yani farklı toplumsal kesimler var. Kürtler var, Kürtlerin tabii Kürt halkı var, işte Kürt, Kürt Özgürlük Hareketi'nin tabanı var, M H P, M H P'nin tabanı var, A K P'nin seçmeni var, C H P'nin var da var. Yani farklılıklar var Türkiye'de. Haklı olarak bütün toplumsal kesimlerin veya siyasi kesimlerin kendilerine göre bir hassasiyeti de oluşmuş durumda. Bu hassasiyeti gidermek, ortadan kaldırmak aynı zamanda hükümetin görevi değil mi? Parlamentonun görevi değil mi? Yani çünkü sürekli böyle çözüm sürecinin önüne bu hassasiyet konuluyor.
Elbette ki öyle. Yani evet, evet doğru. Yani bu hassasiyetleri gidermek elbette ki iktidarın görevi ve sorumluluğu. Ancak toplumun bazı bir kısım, yani çok fazla demeyelim çünkü sürece e, güven e, ve sürece e, destek yüzde altmışlarda yüzde yetmişlere yakın bir oranda seyrediyor. Başından beri aslında bu böyle ama bir tarafında karşı olduğunu hepimiz biliyoruz ve görüyoruz. İşte örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İYİ Parti'nin, yine Zafer Partisi'nin, yine buna bağlı olarak e, küçük de olsa e, bazı kesimlerin sürece karşı olduklarını e, hepimiz yakından takip ediyoruz. Belki bunların hassasiyetleri biraz göz önünde bulundurularak e, hani bir gecikme yaşanıyor ya da atılacak olan adımlar yavaş ilerliyor. E, dolayısıyla bu kesimleri de belki ikna etmenin e, ya da sürece e, dahil etmenin yol ve yöntemlerini aslında iktidarın arayıp bulması gerektiğini e, düşünüyorum. Yani bu süreç e, tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir süreç, Türkiye halklarının tamamını ilgilendiren bir süreç. Yani sadece bir kesimi değil, sadece Kürtleri, Alevileri e, ya da işte e, DEM Parti'nin seçmenini, A K P'nin seçmenini, M H P'nin seçmenini ilgilendiren bir süreç değil. Türkiye'nin tamamını ilgilendiren bir süreç olduğu için aslında iktidarın görevi bütün bu kesimleri ikna etmek, sürecin içerisine dahil etmek, fakat bu konuda bir e, çaba görmüyoruz. Yani yine bizim yaptığımız, bizim söylemlerimiz, e, bizim çabalarımızla belki e, birçok kesimi sürecin içerisine e, kattık fakat hala katılmayan, karşıt olan ve e, sürecin karşısında duran e, kesimler var. E, örneğin Sayın Öcalan Bu son görüşmede de çok rahatsız olduğu bir mesele üzerinde durdu. Örneğin medyanın dili, yani medyanın diline dönük ciddi eleştirileri var. Hala birçok kanalın ve yorumcunun geçmişteki düşmanca dili sürdürdüğünü özellikle belirtti ve bu çevrelerin derdinin çözüm olmadığını, kardeşlik ve barış olmadığını, hamaset ve düşmanlık olduğunu açık bir şekilde ifade etti. Yani şimdi medyada çıkıp bazı yorumcuların, bazı habercilerin, bazı kanalların sürecin aleyhine yorumlar yapması, sürecin aleyhine ifadeler kullanması bizim çözeceğimiz bir sorun değil. Bu da iktidarın meselesi. Çünkü tamamıyla aslında baktığımız zaman bugün medyada e, e, hükümetin elinde, A K P'nin elinde, yargı da A K P'nin elinde. E, yani her gücü olan, bütün e, yaşamın her alanına hakim olan e, bir iktidardan bahsediyoruz. Ancak hala televizyonlarda, kanallarda, haberlerde bu sürece karşıt bir yerden hem sözünü hem dilini gerçekten ciddi anlamda bir nefrete, bir öfkeye büründüren bazı kesimler var. Bu da sürece elbette ki zarar veriyor.
Peki.
Dolayısıyla bütün bunları iyileştirmek, bu tür meseleleri ortadan kaldırmak yine iktidarın görevi. Ama bu konuda da bir ilerleme kaydedilmediğini de belirtmek isterim.
Biraz kameranın kafasını indirirseniz sizi daha rahat görmüş oluruz. Epeyce elinizi korkutmadan yapın. Evet, bu şekilde ya da biraz kameraya doğru gelirseniz bu sorunu çözmüş oluruz. Teknik bir sorun tabii. Bu şekilde iyi, evet, bu şekilde iyi. Şimdi madem medyadan söz ettik, Sayın Öcalan hangi medyayı izleyebiliyor? Mesela Kürt medyasını izleyebiliyor mu?
Ee, şöyle yaklaşık yirmi altı yirmi yedi kanalının olduğunu biliyorum. Daha önceki süreçlerden de çünkü bu konuda bilgimiz var. Birçok kanalı izleyebiliyor. Ee, ancak Kürt kanalları yok. Ee, bildiğimiz e, ana akım medyanın e, kanalları var e, ve e, bu kanallar dışında herhangi bir kanal izlemiyor. Ee, Biz gittiğimiz zaman aylık gazete götürüyoruz. Hemen hemen bütün gazeteleri kendisine iletiyoruz. Bir aylık götürülmüş oluyor. Yani aslında Sayın Öcalan televizyon dışında gazeteleri işte bir aylık, örneğin biz ay üç Ekim'de gittik. üç Ekim'den önceki bir ayın gazetelerini götürdük. Yani haberleri, gelişmeleri bir ay öncesinden takip etme şansına sahip. Ama televizyondan bildiğimiz kadarıyla çok yakından bütün programları izlediğini E, bütün ana akım e, kanallarındaki tartışmaları, e, haberleri ve e, bütün programları izlediğini kendisi söylüyor. E, bazen gazetelerden e, bazı yazarların, e, köşe yazarlarının yazılarını getiriyor. Bazen çok işte e, üzerinde durduğu ya da eleştirdiği e, kesimlerin yazılarını getiriyor. Gazete küpürleriyle bazen toplantıya e, geliyor. Ama genel anlamıyla çok yakından basını takip ettiğini, televizyon kanallarından takip ettiğini söylemekte fayda var.
Gazetecilerin gidip gitmemesiyle ilgili daha önceki görüşmelerde bunu gündeme getirmişti Sayın Öcalan. Gazetecilerin İmralı Adası'na gidip gelmesi, röportaj yapması, bu şekilde Sayın Öcalan'ın kendi görüşünü kamuoyuna iletmesi veya paylaşması, bu konuda bir gelişme var mı, olacak mı?
Şöyle, bütün bunların aslında komisyonun adaya ziyaretinden sonra olabileceğini düşünüyoruz. Önce komisyonun e, gitmesi planlanıyor. E, daha sonra muhtemelen e, DEM Parti eş başkanları ve M Y K üyelerinin gidişi konusunda e, bir ilerleme olabilir. E, bu konuda biz görüşlerimizi, Sayın Öcalan da çünkü bunu talep etti. E, kendisi tartışmak istediğini söyledi, e, görüşmek istediğini söyledi. Yine aynı zamanda birçok gazeteci, yazar, aydın, akademisyen isimleri de e, zaman zaman toplantılarda veriyor ama bizim de bir hazırlığımız var. E, komisyon e, adayı ziyaret ettikten hemen sonra bu konulardaki girişimlerimiz devam edecek. E, Sayın Öcalan'ın hem DEM Parti eş genel başkanları ve M Y K üyeleri, bir kısım M Y K üyeleriyle e, hem de e, bazı gazeteci, yazar, aydın e, ve akademisyen çevresiyle e, görüşme yapmasını sağlayacak bir planlamaya ihtiyaç var.